Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizle bir dedektör tanıtım videosu hazırladık. Size göstereceğiz özelliklerini. Ürünümüzün adı M D üç bin yirmi sekiz Pro Metal Dedektörü arkadaşlar. Nanokent dedektörden sipariş verdik. Arkadaşlar kutu açılımını beraber yapacağız. Özelliklerini size bahsedeceğiz. Kut dedektörümüzün arkadaşlar önce şöyle bir çantası var. Onu size bahsedeyim. Bu şekilde bir çantası mevcut ürünümüzün. Askı aparatıyla beraber birlikte. Kulaklık yine ürünümüzün kutusundan çıkan. Şu şekilde ekranımız. Bunu da çıkaralım. Bu şekilde bir de portakallı güllü yeşil çay göndermişler. Teşekkür ediyoruz buradan da. Bunu da içeriz birazdan Hakan kanka. <laughs> İki adet pil arkadaşlar. Dedektörümüz iki adet pille çalışıyor, dokuz wattlık. Ayrıca şu şekilde bir kamp küreği ve kazması mevcut arkadaşlar. Bu da güzel düşünülmüş bence yani. Hem kürek hem kazma şeklinde, boyutunu şöyle göstereyim. Bu da birlikte geliyor. Kutunun içinden çıktı bu da. Evet. Arkadaşlar öncelikle şu şekilde pillerimizi ekranımızın olduğu yere şu şekilde takıyoruz. Bunu detaylıca gösterelim. Siz de zorlanmadan kurulumunuzu yapın. Şu şekilde buraya sabitliyoruz. Tam oturduktan sonra bu şekilde ekranımızı sabitliyoruz arkadaşlar. Şunu bu şekilde takıyorsunuz.
Arkadaşlar M D üç bin yirmi sekiz Pro dedektörümüzün özelliklerine gelecek olursak şöyle bir menüye sahip cihazımız. Set tuşuna bastığımızda arkadaşlar hassasiyet ayarı şu şekilde yön tuşlarıyla ayarlanıyor. İkinci kez bastığımızda yukarıdaki kutucuklara çıkıyor, kontrol edebiliyorsunuz. Üçüncü bastığınızda ise ses ayarı yapabiliyorsunuz yine yön tuşlarıyla. Arkadaşlar yukarıdaki kutucukları şöyle anlatmak istiyorum. Bakır bir tel üçüncü kutucukta, altın bir yüzük ise birinci kutucukta tepki veriyor cihazda. Şimdi altın ve bakır özelliklerini cihazdan kapatacağım arkadaşlar. Şu şekilde yön tuşlarıyla geliyorum. Ve bir ve iki, üçüncü kutucuğa çarpı koyuyorum arkadaşlar. Cihaz şimdi bakır ve altına tepki vermeyecek. Şöyle göstereyim. Altın ve bakıra tepki vermedi arkadaşlar cihazımız. Şöyle tekrar kutucukları boşalttım. Şu an kutucuklardan aramak istediğiniz, aramak istemediğiniz materyalleri kapatabilirsiniz arkadaşlar. Mod tuşu ışık ayarı, gece aramaları için ışığı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Kırmızı tuşta basılı tuttuğunuzda pointer özelliğidir arkadaşlar. Bulduğunuz malzemelerin nerede olduğunu sabitlemeye yarayan özelliktir. Dedektörünüzde arama esnasında bu tuşa basılı tutup ekrana şu göz geldiği anda cihazınızın pointer özelliğini kullanmış oluyorsunuz. M D üç bin yirmi sekiz Pro'nun özellikleri bunlardır arkadaşlar. Umarım videomuz yardımcı olmuştur kullanımınızda. Herkese bol şans. Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.